Arkadaşlar, bugün konumuz Birinci Dünya Savaşı olacak. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden bahsedeceğiz. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı'na sebep olan ülkelerin politikalarından bahsedeceğiz. Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi nedenlerinden ve Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu cephelerden bahsedeceğiz. Son olarak da Birinci Dünya Savaşı'nın sonucunu işleyip dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım Birinci Dünya Savaşı nedenleri neler? Biz bunu iki kategori altında işliyoruz arkadaşlar. Birincisi genel neden, ikincisi özel neden olarak işliyoruz. Şimdi genel nedenler olarak bakmış olduğumuz sebeplerde, nedenlerde arkadaşlar bütün, yani savaşa katılan bütün ülkeleri ilgilendiren nedenler genel nedenlerdir. Ama bizim e, savaşa katılan bir ülke veya iki ülke arasında yaşanan gelişmeler <clears throat> özel nedenlerdir. Şimdi bunları açalım, daha net bir şekilde anlaşılacak. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımı arkadaşlar. Avrupa'da biliyorsunuz ki birçok imparatorluk içerisinde yaşayan farklı farklı milletler, farklı farklı uluslar bulunmaktaydı. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımıyla birlikte bu imparatorluklar içerisinde yaşayan uluslar imparatorluklara karşı bağımsızlık ayaklanmaları başladılar ve bu arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli siyasi nedenlerinden bir tanesi olmuştur. Geçelim ikincisine, ekonomik nedenlerden bir tanesi arkadaşlar, genel nedenler içerisinde sömürgecilik yarışı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar sanayi inkılabından sonra Avrupa'da birçok devlet sömürgecileşmeye başladı, sanayileşmeye başladı ve sömürgecilik faaliyetlerine başlamıştır. Sömürgecilik yarışı da arkadaşlar özellikle İngiltere ile Almanya arasında büyük bir rekabetin ortaya çıkmasına sebep olacak. İngiltere sömürgeci bir devlet. Dünya üzerinde birçok farklı bölgelerde sömürgesi bulunan bir imparatorluk, güneş batmayan imparatorluk olarak adlandırılan İngiltere'nin daha sonraki süreçte Almanya ile birlikte sömürgecilik yarışına girmesi arkadaşlar bizim e, genel nedenlerimiz arasında yer alacak. Tabii ki bu İngiltere ve Almanya arasında değil, birden fazla devletin, yani dünya üzerindeki savaşa katılan birçok ülke arasında yaşanan bir rekabettir. Evet, genel nedenlerden üçüncüsü arkadaşlar ham madde ve pazar ihtiyacı. Şimdi dedik ki ülkeler sanayileşmeye başladı. Özellikle İngiltere'nin sanayileşme sürecini başlatmasıyla birlikte Avrupa'da birçok devlet sanayileşti ve sanayileşmek için de ne ihtiyacımız var? Önceliğimiz bir, ham madde ihtiyacımız var. Biliyorsunuz ki e, İngiltere, Fransa, Almanya gibi ülkelerde arkadaşlar bütün ürünleri yetiştiremiyorlar. Ne yapacaklar? Bir sanayi ürünü elde edebilmek için önce ham maddeye ihtiyacı olacaklar. Ham madde ihtiyacını nereden karşılayacaklar arkadaşlar? Sömürgeleştirdiği ülkelerden karşılayacaklar. O yüzden e, sanayileşme sürecinde ekonomik kazanç sağlayabilmek için büyük ülkelerin, yani batılı devletlerin arkadaşlar ne ihtiyacı var? Ham madde ihtiyacı var. Ham madde için sömürgeye ihtiyacı var. O yüzden bu sömürgeleş, sömürgecilik yarışında ham madde bizim genel nedenler arasında ham madde arayışı Aynı zamanda ham maddeyi bulduk. Ham maddeyi ne yaptık? Geldik sanayilerimizi işledik, farklı bir ürün haline getirdik. Ne yapacağız? Bir de bu ürünü satmamız lazım. O yüzden bu devletlerin arkadaşlar pazara da ihtiyacı var. Ham madde ve pazar olarak bahsetmiş olduğumuz ülkeler arkadaşlar daha çok bu dönemde sanayileşmemiş, geride kalmış ülkelerdir. Osmanlı İmparatorluğu gibi, Çin gibi, Hindistan gibi ülkeler arkadaşlar batılı devletlerin, yani sanayileşmiş devletlerin ham madde ve pazar ihtiyacını karşılayan bölgelerdir. O yüzden bu bölgelerdeki arkadaşlar devletlerin bu bölgeleri ele geçirmeleri çıkar çatışmalarının ortaya çıkmasına ve bloklaşmaların meydana gelmesine sebep olmuştur. Evet, silahlanma yarışı arkadaşlar yine Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri arasındadır. Bloklaşma diyoruz arkadaşlar. Bloklaşma yani gruplaşmadan bahsedeceğiz. E, zaten savaşın e, girişinde biz itilaf ve ittifak bloklarını anlatacağız. Geçelim özel nedenler arkadaşlar. Siyasi birliklerin tamamlanması. Almanya ve İtalya arkadaşlar on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru arkadaşlar siyasi birliklerini sağladılar ve sömürgecilik yarışına dahil oldular. Bu da arkadaşlar sömürgeleri ele geçirebilmek, İngiltere'nin e, Almanya tarafından sömürgelerini ele geçirme düşüncesi arkadaşlar özel nedenler arasında yer almaktadır. Fransa'daki Alsace-Lorraine kömür havzası arkadaşlar bu Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli özel nedenlerinden bir tanesidir. Çünkü Fransa ile Almanya arasında bu değerli madenler arkadaşlar, maden bölgesi Alsace-Lorraine bölgesi bin sekiz yüz yetmiş Sedan Savaşı'ndan sonra Almanya'nın eline geçmiştir. Fransa bu bölgeyi, bu kömür havzasını arkadaşlar Almanya'dan geri almak istiyor. O yüzden Almanya ile Fransa arasında Alsace-Lorraine bölgesi savaşa sebep olan bir sorundur. Panslavizm politikası arkadaşlar. Panslavizm deyince aklımıza Rusya gelecek. Rusya arkadaşlar biliyorsunuz ki tarihten itibaren, Deli Petro döneminden itibaren arkadaşlar sıcak denizlere inme politikasını güden bir devlettir. Bizim arkadaşlar <clears throat> bu dönemde Rusya'ya dikkatli bir şekilde bak, baktığımızda Rusya sıcak denizlere inmenin bir yolunda Balkanlardaki Slav milletleri hakimiyeti altına alıp onların vasıtasıyla arkadaşlar bu bölgedeki egemenliğini sağlayıp sıcak denizlere inme politikasını uyguladıklarını söylüyoruz. Pan birlik demektir. Slav Rusların hakimiyetinde bulunan, Ruslar da bir Slav milletidir arkadaşlar. Balkanlarda bulunan Sırplar, Karadağlılar, Bulgarlar, Hırvatlar gibi arkadaşlar Balkanlarda yaşayan Slav toplulukları, Slav milletleri vardır. Ruslar da bunları bir araya getirip bunlar üzerinden arkadaşlar e, amaçlarına ulaşma politikasını uygulamışlardır. Şimdi Balkanlarda Rusların Slav Birliği dediğimiz Panslavizm politikasını uyguladığında hem bundan Osmanlı Devleti hem de Avusturya Macaristan İmparatorluğu olumsuz yönde etkilenecek. Çünkü Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun ve Osmanlı Devleti'nin toprakları içerisinde yaşayan birçok Slav topluluk var. O yüzden Rusların bu politikası arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun çıkarlarına ters düşecek. Evet, Akdeniz'e ulaşma arkadaşlar, Akdeniz'e ulaşma hem Rusya'nın sıcak denizlere ulaşma hem de İtalya'nın Akdeniz'de egemenliğini arttırma, yani hakimiyet alanını genişletme amacından dolayı arkadaşlar özel nedenler arasında yer almaktadır. Balkanlarda hakim olma mücadelesi arkadaşlar. Balkanlarda özellikle İtalya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Rusya arkadaşlar büyük bir çekişme içerisinde. Ama bu çekişme daha çok Avusturya Macaristan İmparatorluğu, Osmanlı İmparatorluğu ve Rusya arasında gerçekleşiyor. Rusya'nın bu bölgedeki hakimiyetini genişletme çabasıyla birlikte Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu Rusya'ya karşı aynı bloğun içerisinde yer alacak. Şimdi bunların haricinde arkadaşlar bizden e, savaşa katılıp ilk ayrılan devletimiz karşımıza çıkacak. Japonya'dan bahsedelim. Japonya'da arkadaşlar uzak doğudaki sömürgelerini, Almanya'daki sömürgeleri ele, getir, ele geçirmek için savaşa girmiştir. Bu da özel nedenlerden bir tanesidir. Yine arkadaşlar bunun içerisinde İtalya'nın e, Kuzey İtalya'yı, Kuzey İtalya bölgesinde Avusturya Macaristan'ın hakimiyet alanını genişletme politikasına karşılık savaşa dahil olmuş ve hatta savaşta e, taraf değiştirmiştir diyelim. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının neden olan iki temel olayımız var arkadaşlar. Birincisi Fransız İhtilali, ikincisi Sanayi İnkılabı. Fransız İhtilali arkadaşlar milliyetçilik düşüncesinin yaygınlaşması ile birlikte birçok imparatorluğun içerisinde yaşayan ulusların ayaklanmasına sebep olmuş. Bu da farklı milletlerin e, amaçları doğrultusunda bu ulusları kışkırtmasına sebep olmuş. Bu da arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda blokların oluşmasında ve savaşın çıkmasında en önemli siyasi etken olarak karşımıza çıkıyor. Yani Fransız İhtilali arkadaşlar bizim siyasi sebebimiz, en önemli siyasi sebebimiz. Sanayi İnkılabı ise arkadaşlar sömürgeciliğin yaygınlaşması ve sömürgecilik rekabeti, aynı zamanda ham madde ve pazar arayışı arkadaşlar bizim ekonomik sebebimiz olacak. Birincisi siyasi, sanayi inkılabı ise arkadaşlar ekonomik sebepler arasındadır. Yani savaşın çıkmasındaki en önemli iki sebep bir Fransız İhtilali, iki sömürgecilik yarışıdır arkadaşlar. Şimdi bakalım Birinci Dünya Savaşı öncesinde devletlerin izlediği politikalar. Yani Birinci Dünya Savaşı öncesinde devletler nasıl bir hedefler içerisindeydi, nasıl hedefleri vardı bunlardan bahsedeceğiz. Önceliğimiz Almanya olsun.
Almanya arkadaşlar e, siyasi birliğini geç sağlayan bir devlet. Siyasi birliğini geç sağladıktan sonra arkadaşlar hızla ne yapacaklar? Sömürgecilik yarışına dahil olmak isteyecekler. Ve özellikle dünyada en büyük sömürge devleti olan, imparatorluğu olan İngiltere'nin sömürgelerine gözünü dikecekler. Bu da Almanya ile İngiltere arasında büyük bir çekişmeye sebep olacak. Bu çekişme, sömürgecilik yarışı arkadaşlar özellikle askeri, ekonomik ve siyasi alanda kendini gösterecek. Almanya arkadaşlar ilk hedef olarak ne yapacak? Fransa'ya ait olan Alsas-Lorraine bölgesini ele geçirecek. Bu ele geçirilmiş olduğu bölgede arkadaşlar önemli kömür yatakları bulunmakta. Bu kömür yatakları birlikte Almanya sanayileşme sürecini artıracak. Fransa'ya geçelim arkadaşlar. Fransa ise Almanya'ya kaptırmış olduğu Alsas-Lorraine bölgesini ele geçirmeye çalışıyor. Aynı zamanda Afrika ve Asya'daki sömürgelerini korumak isteyen bir Fransa'dan bahsediyoruz. Şimdi Almanya ile Fransa arasında arkadaşlar bir çekişme var. Yani iki devlet arasında bir siyasi mücadele var diyoruz. İtalya'ya geçelim. İtalya'da arkadaşlar siyasi birliğini geç sağlayan bir devlet. Daha sonra arkadaşlar bu dönemden itibaren özellikle Akdeniz'de, Kuzey Afrika'da sömürgelerini çoğaltmaya çalışan bir devlet. O yüzden siyasi birliğini geç sağlayan iki devletimiz Almanya ve İtalya. Bu savaş arkadaşlar sömürgelerini fazlalaştırmak, sömürgelerini çoğaltmak amacıyla girmişlerdir diyoruz. Geçelim İngiltere'ye arkadaşlar. Sanayileşme sürecinin ilk başlayan devlet demiştik. İngiltere için arkadaşlar güneş batmayan imparatorluk diyoruz. Yani Asya kıtasından Kuzey Amerika kıtasına kadar dünyanın birçok bölgesi ve kıtasında arkadaşlar sömürgesi bulunan bir devlettir, bir imparatorluktur bu dönemde. O yüzden İngiltere ne yapacak? Almanya'nın ve İtalya'nın arkadaşlar faaliyetlerine karşı kendi sömürgelerini kontrol altına tutmaya çalışacak. Yani garanti altına almaya çalışacak. Ve ilk mücadele edeceği devlet de zaten otomatikman Almanya olacak. Almanya ile birçok alanda rekabete tutuşacaklar. Hem silahlanma anlamında, hem sömürgecilik, hem ham madde ve pazara erişim gibi birçok alanda arkadaşlar Almanya ile bir rekabete girecekler. <clears throat> Geçelim Rusya'ya. Arkadaşlar Rusya biliyorsunuz ki tarihten itibaren yani e, bizim derslerimizde hep söylemiş olduğumuz klişe bir amaçları vardır. Sıcak denize inmek. Adamların amaçları, bu devletin amaçları arkadaşlar dünya ticaretinde daha etkin hale gelebilmek. Çünkü dünya ticareti daha çok e, Akdeniz bölgesinde, Akdeniz çevresinde gerçekleşiyor. O yüzden arkadaşlar Rusya e, bu alanda eğer güçlü olabilmesi için sıcak denizlere mutlaka inmesi gerekiyor. O yüzden Rusya'nın birinci amacı dünya ticaretinde pay sahibi olmak, Ve arkadaşlar Balkanlardaki Slav ırkından olan milletleri birleştirmek. Biz buna ne diyorduk? Pan-Slavizm, yani Slav Birliği diyorduk. Bu arkadaşlar Pan-İslamizmle karıştırılabilir. Buna dikkat ediyoruz. Pan-İslamizm ikinci Abdülhamit döneminde İslamcılık politikasını, yani dünya üzerindeki Osmanlı İmparatorluğu içerisinde yaşayan Müslümanların bir araya gelip Osmanlı Devleti'nin çöküşünü engelleme politikasıydı. Ama Panslavizm ise Rusya'nın yapmış olduğu, ortaya koymuş olduğu Slav milletleri bir araya getirip e, bu bölgede Balkanlarda güçlenme politikasıydı diyoruz. Geçelim son devletimiz olarak Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na arkadaşlar. Avusturya Macaristan İmparatorluğu da hem Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu milliyetçilik akımının önüne geçebilmeye çalışıyor, hem de Rusya'nın Balkanlardaki politikasını engellemeye çalışıyor. Yani Balkanlardaki hakimiyetini devam ettirmeye çalışıyor. O yüzden arkadaşlar Rusya ile Avusturya Macaristan İmparatorluğu arasında büyük bir bölgede hakim olabilme rekabeti bulunmaktadır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bu Birinci Dünya Savaşı öncesinde devletlerin izlemiş olduğu politikaları e, net bir şekilde görmüş olduk. E, Panslavizm politikasını da gördük. Panslavizm politikası tekrar edelim neydi? Rusya'nın Slav milletleri bir bayrak altında toplama düşüncesidir. <clears throat> Fransız İhtilali Savaş'ın siyasi, bakın Fransız İhtilali için az önce söylemiştik. Savaşın siyasi sebebi, sanayi inkılabı ise ekonomik nedeni, yani sömürgecilik, pazar ve ham madde yarışı arkadaşlar sanayi inkılabı, yani ekonomik nedenler arasında diyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında etkili olan en önemli iki devlet arkadaşlar Almanya ile İngiltere'dir diyelim. Şimdi geçelim Birinci Dünya Savaşı'ndaki gruplara, yani bloklara diyoruz. Bu bloklar arkadaşlar savaş sırasında mı ortaya çıktı? Hayır. Tabii ki savaş sırasında birçok farklı devlet bu bloklara katıldı. Ama savaş öncesinde ittifak bloğunda Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu daha önceki dönemde zaten bir ittifak kurmuşlardı. İtilaf devletleri arasında da İngiltere ile Fransa kendi arasında bir blok oluşturmuşlardı. Daha sonra bu iki devletin kurmuş olduğu bloklara birçok farklı devlet katılacak. Evet, Almanya'nın öncülüğünde Avusturya Macaristan İmparatorluğu, daha sonra İtalya bu gruba dahil olacak. İtilaf bloğunda ise arkadaşlar, şimdi bakalım tek tek hepsini görelim. İttifak devletlerinde arkadaşlar Almanya, Avusturya Macaristan ve İtalya. İtilaf devletleri bloğunda ise İngiltere, Fransa ve Rusya. Tabii ki bu gruba arkadaşlar otuz iki tane farklı devlet katılacak.
İttifak devletleri bloğunda ise İtalya'nın biz taraf değiştirdiğini söylüyoruz. İngiltere ile yapmış olduğu gizli anlaşma sonrasında Batı Anadolu, İzmir ve çevresi dediğimiz bölgede arkadaşlar Ege kıyılarının İtalya'ya vaat edilmesi üzerine İtalya ne yapacak? Taraf değiştirecek. Savaş başladıktan sonra taraf değiştiren devletimiz İtalya olacak. İttifak devletlerine arkadaşlar Osmanlı Devleti katılacak ve son olarak da Bulgaristan savaşa dahil olacak. Osmanlı Devleti Çanakkale cephesinde göstermiş olduğu başarılı savunma sonrasında Rusya savaştan çekilecek ve Bulgaristan ittifak grubunun savaşı kazanacağı düşüncesiyle savaşa dahil olacak. İtilaf devletlerine bakalım arkadaşlar. Japonya arkadaşlar burada savaştan ilk çekilen devlettir. Özelliğimiz, Japonya özelliğimiz budur arkadaşlar. Savaşa Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerini ele geçirmek amacıyla katılmıştı ve bu amacını gerçekleştirdiği anda ne yapacak? Savaştan çekilecek. Yunanistan. Arkadaşlar Yunanistan savaşa son katılan devlettir. Bunun da mutlaka notunu alalım. Savaşa son katılan devletimiz Yunanistan'dır. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar savaşa sonradan dahil olacak ve savaşın dengesini değiştiren ve savaşın süresini kısaltan devlet Amerika Birleşik Devletleri'dir. Karadağ arkadaşlar, Karadağ'ın özelliği savaşı e, Sırbistan ile birlikte arkadaşlar bu bölgede e, Bulgaristan'a karşı mücadele edecek. E, aynı zamanda Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluğu'na karşı mücadele edecek. Arkadaşlar Karadağ'da yine ittifak safında Slav bir toplum olduğu için Rusya ile birlikte savaşa dahil olacak. Sırbistan arkadaşlar savaşın başlamasına sebep olan devletimizdir. Avusturya Macaristan veliahtı Ferdinand'ı bir Sırplı'nın tarafından öldürülmesiyle birlikte savaş resmen fiilen başlamış oldu. Romanya, Belçika, Hollanda, arkadaşlar yine burada Portekiz, Brezilya, Çin gibi birçok farklı devlet, otuz iki farklı devlet bu ihtilaf grubu safına girecek. Arkadaşlar burada Brezilya ve Çin'in katılması, aynı zamanda Amerika'nın savaşa katılması, savaşın katılanlarının farklı kıtalarda olmasıyla birlikte savaşın farklı kıtalara yayıldığını söyleyebiliriz. Savaşı başlatan olay arkadaşlar, savaşı başlatan olay Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand'ın arkadaşlar Saraybosna'da, yani kendi toprakları içerisinde bulunan bir bölgede ziyaret esnasında eşiyle birlikte arkadaşlar bir Sırplı milliyetçi tarafından öldürülmesidir. Daha sonra Avusturya Macaristan İmparatorluğu önce Sırbistan'a karşı ağır yükümlülükler içeren bir nota gönderecek ve bu notayı kabul etmeyen Sırbistan ise arkadaşlar e, savaşın başlamasına sebep olan devletler arasında yer alacak. Tabii ki Avusturya Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş açınca Ee, Sırbistan'ı kimin hakimiyetinde? Rusların hakimiyetinde. Çünkü Sırplar Slav bir toplum, Ruslar da Slav bir toplum. O yüzden Sırbistan, Avusturya Macaristan İmparatorluğu savaş açınca e, Sırbistan'ın yanında savaşa katılacak olan devlet Rusya olacak. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yanında da kim savaşa girecek? Almanya girecek. Almanya savaşa girince İngiltere ve Fransa girecek arkadaşlar. İtalya'da Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yanında yer alıp savaşı başlatmış olacaklar. Evet arkadaşlar, devam edelim. Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan olayları da işlemiş olduk. Şimdi taraf değiştiren devlet İtalya'dır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Savaşta arkadaşlar e, ilk ayrılan devlet Japonya olacak. Japonya arkadaşlar biliyorsunuz ki Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerini ele geçirmek amacıyla savaşa girmişti. Son katılan devletimiz de Yunanistan'dır ve savaşın arkadaşlar hem devletleri bu şekilde işlemiş olalım, savaşın sebeplerini işlemiş olalım. Aynı zamanda daha sonraki derslerimizde ise arkadaşlar, derslerin devamında ise Osmanlı Devleti'ni savaşa sokacağız. Osmanlı Devleti'nin savaşmış olduğu cepheleri göreceğiz ve savaşın sonuçlarını işleyeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.